Hepinize tekrardan merhaba şansım ve bu saatte arkadaşlar gördüğünüz gibi Minecraft arkadaşlar Among Us meteorları yapacağız. Sizler de beğenmeyi ve kanalı unutmayın. Yanımda fakir var. Hoş geldin fakir.
Hoş buldum birader. <laughs> Bak elimdeki sopayı sana vuracağım birader, gel buraya.
Kardeşim bir dur Allah'ını seversen bir dur.
Gel lan buraya gel, videoyu beğensinler yoksa vururum, al sana taş.
Allah arkadaşlar videoyu beğenin yoksa fakir vallahi bana taş atıyor arkadaşlar. Videoyu beğenin. Hadi bakalım sizler de beğenmeyi ve kanalı unutmayın. Hızlı olun arkadaşlar. Bunları yaparsanız inşallah güzel şey olur. Amin diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada yeraltı yerlerimiz var. Bu yeraltı arkadaşlar bunlar da yani bunların içini arkadaşlar yapacağız gördüğünüz gibi burada bloklarımız var. Sonra içini dekor edeceğiz arkadaşlar game moddan. Ve arkadaşlar yukarıdan Among Us meteorları yağacak. Ve arkadaşlar köpeklerimizi tabii ki de korumaya çalışacağız.
Aynen öyle, ben daha iyi koruyacağıma eminim birader, göreceksin bak göreceksin, al bakalım yumruk.
Kardeşim bir git Allah'ını seversen. Kim kimi koruyacak göreceğiz. Kim daha köpeğini daha çok koruyacağız göreceğiz. Arkadaşlar sizler de daha fazla böyle meteor istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar hızlı olun. Şimdi burayı tabii ki de ben camla kaplamayı planlıyorum arkadaşlar. Buradan yukarıdan başladı bu arada fakir, haberin olsun. Şimdi burayı arkadaşlar açıyorum. Burayı ben camla kaplayacağım arkadaşlar. Sizler dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar üst tarafı camla kaplayalım. Kırmızı camlarla kaplayacağız. Ve arkadaşlar zamanımız kısıtlı arkadaşlar. Zaman gelince meteor yağacak.
Aynen öyle birader, valla meteor yağacak ve bunlar Among Us karakterleri olacak.
Evet arkadaşlar Among Us bloklarıyla meteor yağacak ve karakterleri falan gelecek. Onları öldürmeye çalışacağız arkadaşlar. Fakir kardeşim silah benim de silahımı falan tabancamı falan koy. O sapanımı falan koy.
Tamamdır birader, ben senin de sapanı koyuyorum, tabancanı falan her şeyini koyuyorum.
Tamamdır kardeşim sağ ol. Hadi bakalım arkadaşlar. Fakir tabancamızı falan sapanımızı falan koysun, taşlarımızı falan arkadaşlar. Tabi onlardan korunmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar bakın. Vallahi billahi bura arkadaşlar süper oldu. Neyse. Şimdi şöyle camlarla şöyle kapatalım bakalım arkadaşlar. Hop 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 hop. Tamamdır. Şuradan şöyle. Hop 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 çat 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 çat. Tamamdır arkadaşlar. Hadi bakalım hızlı olun arkadaşlar. Videoyu beğenin. Yani daha fazla ne tarz videolar istiyorsunuz yorumlara yazın. Hangi tsunamileri yapalım, hangi meteorları yapalım arkadaşlar. Yorumları kesinlikle yazmayı unutmuyorsunuz. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle hop tamamdır. Şimdi buradan aşağı şöyle iniş olsun arkadaşlar. Bir dakika. Hop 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 hop. Şöyle tamamdır. Arkadaşlar şunu şöyle şimdi kıracağım bir saniye. Şurada bir yanlışlık oldu arkadaşlar. Evet. Bakın tabancamız falan geldi, her şeyimiz var. Lan ne oluyor? Lan bunlar ne? Lan Allah arkadaşlar. Fakir sen mi koydun?
Ya birader. <laughs> Ya.
Kardeşim bak beni engellemeye çalışma işimi, tamam mı?
Tamam birader ya, özür dilerim, hadi devam et.
Tamam kardeşim hadi bay bay. Arkadaşlar fakir trollemeye gene devam ediyor. Ben kötü yapmam için arkadaşlar ama tabii ki de fakirden daha iyi yapacağımı eminim arkadaşlar. Şunu da şöyle kıralım bakalım hızlı bir şekilde. Sizler de videoyu beğenin. Arkadaşlar şunu da şöyle kırıyorum. Ve tamamdır. Evet gördüğünüz gibi abi bak gene yanlış koyduk ya. Şöyle Tamamdır. Evet süper. Burası oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buralara birazcık büyütmem lazım. Buraya nasıl bir şey yapabilirim arkadaşlar? Ben arkadaşlar tek cam yapmayacağım. Çünkü arkadaşlar biraz daha korumalı olmasını istiyorum. Bir kat daha cam ekleyeceğim ben. Şunları şöyle alalım. Şurayı da şöyle bu arada kapatacağım şimdi bir saniye. Hop. Şöyle. Hadi dur bir dakika arkadaşlar. Şöyle yaparsak. Allah Allah niye olmadı? Bir saniye. Şöyle Allah Allah bir saniye arkadaşlar. Heh, oldu tamamdır. Şöyle bunu da şöyle kıralım. Evet, ama kırılıyor arkadaşlar. Neyse şöyle yapalım o zaman biz de. Şöyle yaptık arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi şuradan şöyle bir tane daha cam ekleyelim. Şöyle iki katlı olsun arkadaşlar yerimiz. Hop. Tabii ki de arkadaşlar oturma odasını buraya yaparım. Lan bak kardeşim.
Gel buraya gel. <laughs> Ya.
Arkadaşlar bunu geberteceğim ben ya. Ya git kardeşim şuradan bir git ya. Arkadaşlar manyak mıdır nedir? Şimdi arkadaşlar şurayı da yapalım. Evet arkadaşlar görece burayı yaptım. Şimdi game moda geçtim arkadaşlar. Burayı düzenleyeceğim. Arkadaşlar bizim odamız kırmızı olduğu için fakir bu arada senin de turuncu şeylerle yapman lazım odanı kardeşim.
Tamamdır birader, tamamdır.
Tamamdır arkadaşlar, biz de şöyle hemen buraya bir tane şöyle yatak odası yapalım arkadaşlar. Aşağı tabii ki de. Şöyle bunları şöyle koyalım. Buraya başka ne yapabiliriz? Bak bu fakir yine bak ya. Lan ne yapıyorsun?
<laughs>
Lan ne yapıyorsun? Kapat şunu fakir, dur dur.
Tamam lan tamam, durduruyorum.
Arkadaşlar manyağa bak, lav falan koyuyor ya. Arkadaşlar bu fakir vallahi dayaklık ya. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle şuraya da şunu da şöyle kapatalım arkadaşlar. Şunu şöyle yapalım. Aynen öyle, hop. Bunu da böyle yapalım. Tamam, burası oturma odası oluyor. Ay oturma odası diyorum ya. Şey oluyor arkadaşlar. Yatak odası. Evet sizler de videoyu beğenin. Hızlı olun arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım. Tamam. Buradan da arkadaşlar nasıl bir şey olsun? Burada yemeklerimiz olsun. Yemek depolarımız arkadaşlar. Çünkü hani şey olabilir, sıkıntı olabilir arkadaşlar. Bir dakika, ilk önce bir şuraya masa koyalım. Şöyle. Yemeklerimiz bitmesin arkadaşlar. Şöyle bunu buraya, bunu buraya, bunu böyle. Çünkü arkadaşlar burası bir sığınak. Evet arkadaşlar yanlış duymadınız, burası bir sığınak. Nasıl olabilir? Şöyle de şunları şöyle koyalım arkadaşlar. Bunlar böyle dekor amaçlı. Bence güzel oldu arkadaşlar. Sizce nasıl oldu? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi bakalım hızlı olun arkadaşlar. Fakirin evine de birazdan bakmaya gideceğim. Ama ondan önce tabii ki de hemen şöyle yerimizi biraz daha güzelleştirelim. Şurayı nasıl yapalım? Burayı böyle yapalım. Burada şöyle bir çalar saat olsun. Burada bir tane böyle yerimiz olsun, akvaryumumuz. Ve arkadaşlar tabii ki de bir tane şöyle bir sandalye koyalım şuraya. Tamam, bence burası güzel oldu arkadaşlar. Burası böyle yeterli arkadaşlar. Şimdi burayı yapalım. Burada bir dakika, ilk bir şu fakire bakayım arkadaşlar ben.
Gelme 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 birader ya, gelme.
Geleceğim geleceğim. Hiç kusura bakma kardeşim, geleceğim. Vay fakire bak.
Ya ne zannettin oğlum?
Kardeşim harbiden iyi yapmışsın ha. Arkaya fakir harbiden iyi yapmış. Neyse. Biz umarım ondan daha iyi yaparız.
Ama hiç zannetmiyorum ondan daha iyi yapabileceğimizi arkadaşlar. Ama hiç belli olmaz bu işler. Bizim bu arada arkadaşlar aşağısı gözüküyor. Böyle bir değişik bir olay var burada. Neyse önemli değil. Bir tane şöyle koyduk. Bir tane şöyle. Bir tane TV koyalım arkadaşlar şuraya. Evet şimdi bir tane arkadaşlar şöyle carpet koyalım şuralara. Çok iyi oluyor arkadaşlar. Bence hiç fena olmuyor arkadaşlar. Şöyle. Hop hop hop. Hatta aynen böyle olsun. Hatta dur, carpet'ı şunu koyalım. Tamamdır. Evet. Böyle arkadaşlar fena olmuyor. Arkadaşlar sizce güzel oluyor mu? Yorumlara yazın lütfen ya. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar daha ne kaldı? Bu arada arkadaşlar birazdan meteorlar gelebilir. Belli olmaz. Hani şimdi olmasa da birazdan gelir yani. Belli olmaz arkadaşlar. O yüzden biraz hızlı olmamız lazım. Şöyle. Buraları ne yapacağım arkadaşlar biliyor musunuz? Buraları şöyle bir koruma yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir koruma yapacağım. Bence arkadaşlar hiç fena olmaz. Şöyle bir koruma arkadaşlar buraya. Gördüğünüz gibi. Bir saniye bakıyorum. Aşağıdan bakacağım. Evet. Böyle bir koruma hiç fena olmaz. Şimdi şöyle bir yer yapalım arkadaşlar buraya. Şöyle hop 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 hop. Tamamdır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tamamdır. Bence var ya güzel oldu. Çünkü arkadaşlar bunun altına geçersek hani meteoru bu engelleyebilir arkadaşlar. Şöyle hop tamamdır. Arkadaşlar bence var ya çok fena oluyor ya. Çok fena oluyor arkadaşlar. İyi, evimiz bitti sayılır, az kaldı. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi aşağı iniyoruz. Görücü burayı böyle yaptım arkadaşlar. Güzel oldu. Şimdi arkadaşlar buraya da bir tane arkadaşlar şöyle burayı kırdım. Tamam mı arkadaşlar? Buradan böyle bir şey ekledim. Buraya bunu ekleyelim. Şöyle. Hatta buraya bir arkadaşlar tabii ki de bilgisayar. Lan lan ne oluyor? Arkadaşlar bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu öyle? Bir dakika, bir ses geldi, hemen çıkmam lazım dışarı, bir dakika. Hii, arkadaşlar ne oluyor?
Birader yardım et. Yardım et. Geldi birader, meteor geldi.
Lan lan ne oluyor? Arkadaşlar meteor gelmiş. Olmaz arkadaşlar. Hemen şunları alalım arkadaşlar. Bir saniye. Şunları alıyorum arkadaşlar. Lan oğlum nerede lan? Oo arkadaşlar meteor. Aa bunlar gelmiş. Ben de şöyle arkadaşlar yardım edeyim. Şöyle arkadaşlar köpekleri saldırıyor. Bak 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 bak. Lan köpeği saldırmayın. Aa fakirin köpeğini öldürdüler. Olamaz arkadaşlar. Allah'ım yarabbim. Aa bir dakika arkadaşlar. Aa hop şöyle al bakalım size. Al bakalım, al bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi meteor gelmiş. Şuraya düşmüş meteor. Hemen bir meteora bakmaya gideceğim arkadaşlar. Tamamdır. Hop tamamdır arkadaşlar.
Birader olamaz ya, olamaz. Olamaz birader.
Arkadaşlar vallahi yazık oldu. Evet Among Us meteorları arkadaşlar buraya düşmüş meteor ya. Şimdi başka nereye düşecek bilmiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar ne yapacağız bilmiyorum ben ya. Şuraya bakın, buraya meteor düşmüş arkadaşlar. Allah lan fakir bir tane daha geliyor.
Görüyorum birader, olamaz. Allah birader ya.
Bir dakika arkadaşlar, fakirin gene düştü görücü buraya. Allah kahretsin, bak Among Us'lar da çıktı. Şimdi arkadaşlar ben tabii ki de hızlı bir şekilde Allah arkadaşlar köpeğimi kaçırmam lazım. Köpeğimi kaçırmam lazım. Köpeğimi buradan kaçırmam lazım. Arkadaşlar bir saniye, bunu içeri sokmam lazım bir an önce. Fakir öldür şunları.
Tamamdır birader, öldürüyorum.
Arkadaşlar şimdi köpeğimi hemen içeri sokayım. Hadi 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 gir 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 gir. Gir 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 gir. Hadi gir. Allah köpek yanıyor, köpek yanıyor arkadaşlar. Köpek yanıyor, olamaz. Allah kahretsin, köpeğim öldü.
Birader benim de saldırıyorlar, olamaz.
Arkadaşlar ne yapacağız? Allah kahretsin arkadaşlar. Ne yapacağız bilmiyorum. Şuraya bakın, Among Us karakterleri geliyor. Şunları şöyle hemen gebertelim arkadaşlar ve Among Us meteorlarını. Allah! Şuna bakın. Oha! Arkadaşlar ne oluyor? Allah kahretsin, meteorlardan kaçmaya çalışıyorum. Bir dakika.
Birader ne yapacağız?
Bilmiyorum kardeşim. Fakir gönder gelsin kanka ya. Gönder gelsin kanka vallahi arkadaşlar. Silahları gönder gelsin arkadaşlar vallahi. Şimdi şunları şöyle gebertelim arkadaşlar. Hop. Arkadaşlar vallahi billahi öleceğiz galiba bu gidişte. Bir dakika arkaya bakıyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Şunları şöyle gebertiyorum hızlı bir şekilde. Evet. Allah lan, yukarıdan meteor geliyor. Olamaz. Arkadaşlar kaçmam lazım. Allah. Bunlar niye böyle görünmüyor ya? Neyse. Heh, göründü arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şöyle kaçıyoruz ve arkadaşlar videomuzu sonlandıracağım birazdan. Görücü meteorlardan hızlı bir şekilde kaçmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şunları da hemen şöyle hızlı bir şekilde gebertelim arkadaşlar. Tamamdır. Allah! Allah, yukarıdan geliyor. Yukarıdan geliyor. Fakir kaç. Kaç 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 kaç. Allah arkadaşlar şuna bak. Among Us blokları çıktı.
Birader öldüm.
Olmaz olmaz, ölmezsin. Neyse arkadaşlar videomun sonuna gelelim. Sizler de arkadaşlar video ben size ben Turgut Ben. Hadi bakalım arkadaşlar. Şu anda sağda ve solda iki tane video var. O iki tane tıklayarak da diğer videoları izlemeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve bay bay. Hadi bakalım arkadaşlar. Görüşürüz. Hızlı olun, videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun. Allah Allah kahretsin arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Tamamdır. Sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Ortadan kanala abone olun. Bildirimleri için arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın.